Tam aktarma yaptık. <clears throat> Evet, tramvaya bindim. Varsak tramvaya altı kırkta çıkıyormuş. Saçmalıktan başka bir şey değil, o yüzden vakit kaybettim. Muhittin Böceğe asla oy vermeyeceğim. Antalya'yı mahvetti rezil herif. Antalya'nın en büyük problemi. Türkiye'nin en büyük problemi geldi baba, hemen Türkiye haritası attı. Daha balığı anlatmadım, daha otobüsten yeni indim. Otobüsten yeni indim. İşten yeni çıktım. Kendimi gangster gibi hissediyorum dostlar. Ama bana çoğu zaman soruyorlar. Benim dinim neymiş? Benim dinim sıkı çalışmak. Her gün de camideyim. Eat that fucking shit. Let me some goddamn falan filan der. Keşke oraları söylemeseydik de. Doğallık kalsın ya, ama utanıyoruz. Küfürü asla kullanmayın İngilizce, Türkçe zaten. İngilizce asla kullanmayın. Hadi. Hakikaten. Ömrüm çocukluğum burada geçti ya, yemin ediyorum. Yani şu durak bir saniye. Karşıdaki durak var ya, bir şey falan gidecek bir tane, Allah küfür eder. Ya da bir yere gidecek, inşallah hastası falan yoktur. İşte en büyük problemim bu. Şimdi teyzeyi düşünüp tribe gireceğim. Acaba niye tek başına bekliyor? Hava soğuk. Bir ihtiyacı var mı? Bugün pazar. İtler azar. Aa neyse. Hastaneye gidiyorum. Vallahi ailesi de çok baktı da. Boşa. Annem baba benden. Bizden yani ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Vallahi uygun kültür ortamı vardı. Uygun kültür ortamında her şey olabilir. Ama hiçbir şey de olmayabilir. Biz de hiçbir şey olmadık. Bu neymiş ya? Bu ne ya? Kadını metalaştıran kadın mıdır yoksa? İlginç konular. Abi siz niye kadını böyle bir şeye kılıfa sokuyorsunuz ki ya? Ulan sonra ben kadın düşmanıyım, gericiyim, cahilim. Ne yaptın, bunu kadın yapıyor ya. Gamze Raya güzellik merkezi ya. Güzel ne demek? Güzel ne demek lan? Güzel ne demek lan? Neyse. dört, yedi, sekiz. dört saniye nefes al. yedi saniye bekle. sekiz saniye de hızlan ver. Sakin demek işte. Elimiz dönüyor yine de şundan bahsedeceğim. Bence yanılgısı. Ben söylerken de bence yanılgısına giriyorum. Biraz da paradoks gibi de olay şu. Abi Türk halkı çok tembel. Türk milleti çalışkan değil. Türk milleti çok tembeldir. Türk milleti tembeldir. Hakikaten tembeldir. Ben de çok tembel bir adamım. Utanıyorum. Türk milleti çalışkandır diyen adamın yani şeyi nasıl oyundan geldim utanıyorum. Ben çok tembel bir adamım.
Ama matematiği çok seviyorum. Matematik zaten, matematik yapmak için tam aksine harıl harıl çalışmak yerine bence çok tembel olmak gerekiyor. Çünkü sınavdayım mesela, graf teori sınavı. K işlemi, Hosoya endeksi üzerine düşünüyorum, soru var. Sadece on bir tane kenar olduğu için K işlemesi şey G sıfır var. Tanımdan dolayı bir, sıfır faktöriyel gibi düşünün. G bir var, on bir. on bir tane kenarın hepsini yazıyorsunuz. Bir de ne var? G on bir on bir var. Z G işte on bir on bir neyse. N K alıyorsun orada da tamam. K, K işlemi sayısı, en köşe sayısı. on tane mi köşe vardı? Ana. Yandı gülüm keten helva. Biz orada on bir tane köşe aldık da on bir köşe vardı. on bir kenar vardı ya grafta. İnşallah vardır. Vallahi şu an kağıt kalem alıp yapmayı çok isterim de. Donuyorum. Hakikaten donuyorum. Bu arada çok karanlık olduğu için rahat hissetmiyorum. Buradan yürüyeceğim dona dona. Olay şu Türkiye için. Bence yanılgısı. Bence biz kimimiz, kimiz de biz bir konu hakkında, herhangi bir konu hakkında fikir belirtiyoruz. Ben kimim de Türk milleti tembeldir lan diyorum. Gördüklerime, gözlemlediklerime dayanarak söylüyorum. Ben Akdeniz insanı mıyım? Ben Gaziantep'te doğup büyüdüm. Memleketimi çok seviyorum. Ama asla Gaziantep Üniversitesi'nin... Gerçi asla asla denilmez. Okurum ya. Gaziantep Üniversitesi bana kadro aç geleyim ya. Sana kurban be. Eski ODTÜ'dür ya, neyse. Olay şu. Bence deme yanılgısında. Allah çarpsın Laz ya. Allah çarpsın. Aynen. Tamam, cıvıma. Cıvıma. Konuş artık. Gaziantep Üniversitesi'nde olay şu. Gaziantep Üniversitesi'nde bir olay yok ki. Türkiye Cumhuriyeti'nde olay şu. Ben Akdeniz insanıyım. Akdeniz insanı tembeldir diyorum. Hakikaten Türkiye'nin kıyı kesimlerindeki insanlar çok tembel insanlar. Ya tembel olmak bu arada şey değil. Şunu anlamıyorsunuz siz. Tembellik kötüdür. Çalışkanlık iyidir. Bu şey gibi bir şey değil. Hırsızlık yapmak kötüdür. Evet kötüdür. Ama neye göre kötüdür? Hırsızlık yapmak neye göre, kime göre kötüdür? Çaldığın zaman birinin hayatını çalarsın. Mesela bildiğin bir şeyi söylemediğin zaman da bana göre hırsızlık yaparsın. Karşıdakinin farkında olmadığı bir ifade var, bir durum var. Sen onu karşıdakine söylemiyorsun. Karşıdaki onun farkında daha geç verecek. Burada Immanuel Kant devreye giriyor. Diyor ki deneyim diyor, deneyim diyor. Bence diyor deneyim diyor kötü bir öğretmendir diyor. Sen diyor direkt söyleyeceksin diyor. Kırılsın üzülsün umurunda değil ki diyor. O zaman diyor daha az aksiyon alacak diyor. Ama deneyim de kötü olduğu için iyi bir öğretmendir. Zaten Türk halkı kötüyü sevmez. Kimse kötüyü sevmez ki ya. Bunun Türklükle, Alevilikle, Sünnilikle bir alakası yok ki. Kötü olanı niye seversin abi? Kötü olan canına yakar. İyi seversin yani. Kötü ve iyi ne ama işte.
Abi her şeyi söylüyorsun, hiçbir şey söylemiyorsun. Öyle. Her şeyi söylüyorum ama hiçbir şey söylemiyorum. Kötü olan ne, iyi olan ne? Biz ahlakı neye göre temellendiriyoruz da bu kötüdür, bu iyidir diyoruz. Çünkü bizim kendi doğrularımız var. Kendi doğrularımız var. Bizim hayatta hakikatimiz yok. Yani benim var Allah'a şükür. Anlayanlar bir yazsın. Neymiş benim hakikatim? Aa, ben bunu ön kabul aldım hayatı yaşamak için. Matematik eğitimi aldım. Ee, lise ikiden beri ben agnostikliğe, agnostiklik inancına sahiptim. Tanrı'nın var ya da yok olması bizim zekamızla anlayabileceğimiz bir şey değil diyorum. Diyordum. Lafımın arkasındayım. İnsan zekası Tanrı'nın varlığını anlayamaz. Biz aptalız. Açık ve net yani, gidin hadronda bir şeyleri çarpıştırın. Evrim yapın. Yaptığınız her şey boş ve safsata. Diyeceksin ki ulan e abi sen kendine çalışıyorsun. E ben kendime çalışmıyorum. Ben matematik yapıyorum. Bence matematik de safsata. Matematik en anlamlı safsata ama. Matematik matematik için hiçbir zaman bilim demiyorlar. Bizim Nobel ödülümüz bile yok. Niyeymiş? Niye bizim Nobel ödülümüz yok? Fields madalyamız var. Şeyimiz yokmuş. Fiziğe Nobel'i ver, ekonomiye Nobel'i ver. E matematiğe de ver Nobel. Bir tane patlatır mı ayrı bir ödül yapacaksın? Matematik kümeden ayrı olacak kadar kıymetli. Ama şunu diyor. Ali Nesin veya Aziz Nesin. İkisi de harika adamlar. İdeolojik olarak hiç sevmem. Aziz Nesin'i severim. Ali Nesin'i hiç sevmem. Oğlunu sevmem. Ama Türkiye matematiği de Türkiye matematik yapmıştır Ali Nesin. Emeği çok fazladır. Her neyse. En soyut soyutlamanın bile amacı, yani en soyut soyutlama soyut matematik artık işin en soyut noktasının amacı bile somutlamaya varmaktır. Lambayı nasıl yakarız? Bu devreyi nasıl yakarız? E devre yanacak, elektrik olacak. E bilgisayarlar nasıl çalışacak? bir sıfır, o bir sıfır babamın hayrına mı bir sıfır? O elektrik iletimi nasıl gerçekleşecek? Yani bilimin dilini oluşturmak ana gaye. Bilimin dili olduğu sürece, sen bilimi kesin ve tutarlı ifade etmediğin sürece bilimin bir anlamı olmaz ki. Abi istediğini inan abi. Ben de uçan spagetti canavarına inanıyorum ama. İnanabilirsin. Kolay gelsin abi. Şurada haydan bıçağı yiyip gebersek ne keyifli olurdu ya. Şaka şaka sakın. Benim böyle ara ara geliyor böyle düşüncelerim de ciddi değil, şakayla söylüyorum. Onu ettiğini haberleri çıkardım bir gün. Türkiye'de başıma bir şey gelse ne olurdu biliyor musunuz? Haberleri çıkardım. Ay böyle de bir YouTube kanalı varmış. Ay aslında ne kadar tatlı bir çocukmuş. Sahip çıkmamışız derlerdi. Buradan da gelelim Türkiye'nin en büyük israfına. Türkiye'nin en büyük israfı nedir?
Söyleyin bakalım. Ekonomi çok kötü. Ekonomi çok kötü. Başka? Adalet yok abi ülkede, doğru. Adalet olmadığı için ekonomi kötü de. Türkiye'nin en büyük israfı üstün zekalı çocuklardır. En büyük israfıdır bu millet. Bu millet kendini ayıp ediyor. Türkiye'yi kurtaracak olan çocuklar da olur. Türkiye'nin reçetesi odur. Türkiye her zaman umut vaat edecektir. Sanki Türkiye kendi evlatlarına sahip çıkmaya başlayana kadar bence Türkiye her zaman umut vaat edecektir. Türkiye Cumhuriyeti her zaman umut vaat edecektir. Winston Churchill'in lafı. Kaynağım yok. Duyum aldık. Bunu da söylese söylese Churchill kadar akıllı bir adam söyler diye düşünüyorum. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti her zaman umut vaat edecektir. Ve ekler Turan Efe Ocak. Ve ekler ve der ki ta ki kendi evlatlarına evlatlarının kendine verdiğinden daha fazla değer verene kadar. Dolayısıyla Türkiye'de her sene bir milyon kadar çocuk doğuyor. Verilerle konuşalım, sayılarla konuşalım. bir milyon iki yüz bin. Bu sene iki yüz bin olduğuna dair TÜİK'ten veri aldık. Siz TÜİK verilerine güvenmeyebilirsiniz. Ben güveniyorum. Ee, bir milyon iki yüz bin çocuk doğuyordu. Bu sene iki yüz bin doğmuş. Doğumda da korkunç bir azalma var. Ya bunun neyin paralelinde? Ekonominin paralelinde. Ama her şeyden öte bence eğitim çözümü. Türkiye Cumhuriyeti bence adaleti ve yargıyı da bir noktaya bırakıp ya böyle işliyor. Ekonomi ekonomiyi düzeltemezsiniz. Ekonominin zaten iyisi ve kötüsü olmaz. Ekonominin refahı olur. Şu an dese ki kıymetli Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, ben yarın bu ülkeye komünizm getiriyorum. Karşısında olurum. Derim defol git derim. Benim iki tane evim var. Ama dese ki ben yarın Türkiye eğitiminde reform yapıyorum. En baştan sistem yazacağız. Gelsin Ali Nesin matematik ne olur, eğitim ne olur, ne verilir? Buna reform yapacağız. Oyumuzu alır bizim kıymetli başkomutan, baş hazretlerimiz. Bizim oyumuzu alır o zaman. Keyifle oy veririz. Sandığa koşarak gideriz Cumhurbaşkanımıza oy vermeye. Ay Winston Churchill. Winston Churchill'in ettiği laf çok ağır bir laf aslında. Yani ağırdan da ziyade doğru bir laf. Ağırdan da ziyade şunu diyor. Deneyim diyor, deneyim. Immanuel Kant'a geliyor kapı. Deneyim diyor. Bakacağız, göreceğiz diyor. Nedir her zaman umut vaat etmek? Mesela farazi konuşalım. Ahmet her zaman umut vaat eden bir öğrenci olacak. Bu ne demek? Ahmet'in demek ki bir potansiyeli var.
Gerçekleştiremediği bir potansiyeli var Ahmet'in. Ve Ahmet her daim o potansiyelini gerçekleşme ihtimaline sahip olacak. Tıpkı her insan gibi. Hepsinin de, hepinizin de potansiyeli var. İyi olduğunuz bir şey var. Mesela bu salak ateist sayfaları sözüm meclisten dışarı, iyi istinafımız yok. Hemen sallamayın bana. Düşünsenize diyor. İşte biri post atmış. Ateist sayfası da değil. İşte diyor ölüyorsunuz diyor. Tanrı diyor ki işte sen harika bir tenisçiydin ama hiç tenis oynamadın diyor. Şerefsiz yazmış ki onun annesini bilmem ne yapardı. Bu özgüven Türkiye Cumhuriyeti'nin en büyük belasıdır. Adam İstanbul Teknik Üniversitesi'nde okuyor. Diyor ki öğrenci, Türkiye'de diyor on tane devlet üniversitesi kalsın diyor. Ya sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin de kafana göre Türkiye'de üniversiteler kapatılsın diyebiliyorsun? Türkiye'de en büyük problem herkesin kafasına göre fikrini beyan etmesidir. Türkiye Cumhuriyeti niye kötü? Ya Türkiye Cumhuriyeti'nde özgür düşünme var. Olmasın. Türkiye Cumhuriyeti'nde özgür düşünme sadece akademide olsun. Diyor ya C H P milletvekili. Vay be oğlum mahalle ne iyi ya. C H P'nin bir milletvekili var şey diyor. Çiftçi senin bir görevin var diyor. Tarlayı sürmek diyor. Ekim vermek diyor. Komünizm gelecekmiş. Milliyetçilik gelecekmiş diyor. Ne uygulanacakmış diyor. Gelirse diyor biz uygularız diyor. Senin diyor böyle bir hakkın yok diyor. Haklı. Benim oyum çobanla niye eşit? Keşke ben çoban olsam mesela. Ben o olaya öyle bakıyorum. Benim oyum çiftçiyle niye eşit? Hakikaten köylü milletin efendisidir. Köylü seçim kazandırır. Köylü isterse emekli olur. Siz de orada oturup ağlarsınız. Ekonomi çok kötü şu bu falan filan diye. Ağlamak da çözüm mü? Vallahi lisans birden beri ağlıyorum. Hiçbir şey çözülmedi. Ta ki oturup gerçekten yapmam gerekeni yapana kadar. Hani hayat zor doğru, hayat çok zor, şu bu falan filan hepsinde varız ama olay şu. Mahalle ne sakin ya. Herkes uyuyor ya. Herkes uyuyor ya. Ne keyifli olur şimdi rahatsızlık vermek işte. Neyse vermeyelim. Bir olay da yok. Abi versatil ne demek? Öyle bir video. Eve geldim. Teşekkür ederim eşlik ettiğiniz için. Vallahi kendi kendime de konuştum. Biraz kendi kendime konuşmak iyi geliyor. Niçin iyi geliyor? Yarın bir gün sabahın köründe bu Kepez tarafında yürüyoruz mesela. Bir, bir şey bir şey olur. Ne olur ne olmaz, insan kendini garantiye almak istiyor her daim. Anlayana, Türkiye güvenliğinden sorumlu olanlara, her neyse. Mesela bakın. Büyük bir potansiyel heba ediliyor. Burası bomboş bir toprak arsa. Ben çocukken burada iki tane kale direği vardı, söktüler. Burası futbol sahası olacak diye. Hiçbir şey yapmadı belediye. Bomboş toprak arsa, millet arabasını falan koyuyor. Bomboş upuzun arsa. Buraya harika bir halı saha yaparsın.
Antalya'da da Murat Spor'un başkanının vefat eden oğlunun adını koyarsın. Al sana proje. Proje yapmak kadar kolay bir şey yok. Yeter ki insan olun. Ee, Teoman Duralı insan beşer ikiliği. Olabildiğince dengede kalmaya çalışın. Beşerlikten de insanlıktan da uzak durun. Görüşmek üzere. Teşekkür ederim.